Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Selam brolar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni bir Darkness Rises videosuyla karşınızdayım. Bugün arkadaşlar uzun zamandır beklemiş olduğunuz lonca fetihlerini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Videonun da başında söylemiş olduğum gibi bugün sizlerle birlikte lonca fetihlerine başlayacağız. Evet, ilk lonca fethimizle başlıyoruz. Böyle anlata anlata gidiyoruz. Ben de ilk defa yapacağım çünkü o yüzden birlikte yapmak istedim. Görmeyen arkadaşlarımız vardır umarım. Onlara da buradan bir rehber oluşturmuş olarak başlayalım diyelim. Lonca fethine giriyorsunuz. Lonca fethi diyoruz. Daha sonra şöyle bir hemen ben bir oyunumun sesini ayarlayayım. Lonca fethine girdiğimizde arkadaşlar burayı kapatıyoruz. Evet, lonca savaşta diyor mesela. Şimdi biz savaşa girdik. Bu kaleleri fethetmeye gidiyoruz. Şimdi ben 3 tane karakterimle gireceğim. İlkten savaşçıyla gireceğim. İlk 3 kuleyi halledeceğim arkadaşlar. Dark Tree loncasına gireceğiz. Burayı fethetmeye çalışacağız. Giriş diyorsunuz arkadaşlar. Her karakteriniz sadece 3 kez girebiliyor. 3 elmas kullanabiliyor ve 3 hakkınız oluyor. Her karakterinizde 3 kez girmiş oluyorsunuz. Yani 3, 6, 9 öyle hesaplayalım. Giriş diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi burada Dark Tree'nin kalesi var. Şimdi biz arkadaşlarla da konuştuk. Ben 1, 2, 3'ü yapacağım. 4, 5, 6'yı yapacağım. Sonra arkadaşım diğer kuleleri yapacak. Sonra ana kuleyi yapacağım. Öyle ayarladık. Şimdi ben ilk kuleden başlıyorum. Ben de ilk defa yapacağım. O yüzden şimdi başlıyoruz bakalım. Bu arada bunları da mutlaka alıyorsunuz arkadaşlar. Ne diyor? %100 artışı SDR, 500 gold, sav artışı, SP artışı. Binek troll'e gerek var mı bilmiyorum. Belki yoktur. Bu şekilde başlamayı düşünüyorum. Ana kulede bir tek binek troll lazım diyorlar. Başlıyoruz. Evet, şimdi başladık. Kuleler burada. Direkt kuleleri yok ediyoruz. Evet, direkt ilk kuleyi bitirdik arkadaşlar. Evet, gayet hoş. Evet, saldırıya hazırlanma diyoruz. Ana lobi diyelim. Evet, ikinci olaya başladık. Bunu da hallettik. 3'e başlayalım. Saldırıya hazırlan. Bunları da her seferinde alıyoruz ne yazık ki. Evet, bu sefer boss var. Yap. Oğlum bir durun lan. Direkt kuleyle uğraşın. Hiç mobla uğraşmayın. Direkt kule bitti mi zaten olay bitiyor. Aynen, direkt kuleye.
Evet arkadaşlar, şimdi 3 hakkımızı harcadık. Yıkım tamamlandı ve 4. olarak büyücüyle gireceğiz. Çünkü 3 hakkımız bunda bitti. Şimdi diğer karakterimizle giriyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 3 hakkımızı savaşçıyla harcadık. Şimdi diğer 3 hakkımızı da büyücüyle harcayacağız. En son ana kaleyi de Cengaver'de göstereceğim size. Ana kale çünkü biraz zor. O yüzden oraya ana karakterimle girmek istedim. Tekrar giriş diyoruz. Evet, 4. tarafa başlıyoruz. Evet, bu sefer moblar biraz arttı. Ya bize fark etmez. Her yer Anadolu kardeş. Yapıştır oğlum, yapıştır. Kulelere yaklaştık mı vuruyor. Böyle buradan takıldığımız zaman vurmaz herhalde. Aynen. Evet, şimdi diğer hakkımızda devam. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lonca fetihlerini çünkü videosunu hiç çekmedim. O yüzden sizlere bu videoyu hazırladık arkadaşlarımızla birlikte. Lonca fethi nasıl yapılır diye size bu videoyu direkt böyle birlikte görerek ve şey yaparak, yani ne diyeyim, öğrenerek yapacağız işte. Bu şekilde bu videoyu kaçırmayın gerçekten. Bunu görmeyen arkadaşlarımız çoktur çünkü. Evet, giriş diyoruz. Kaç kaldı? 5. 1, 2, 3 kestik. 4, 5, 6'yı da keseceğiz biz. Yine bunları alalım. Devam. Evet, şimdi son hakkımızdan geliyoruz. Evet, şimdi bir hakkımız kaldı bunda. 6'yı da temizliyoruz. S partisi S. Bunları alın yani. Bunlar yararlı. Yani şu kulelere biraz itiyor kuleler. La durun la. Aynen bu şekilde tamamdır. Bu kadar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an karakterlerimizden, iki karakterimizden 3, 2, 3, 3, 6 tane kuleyi kestik. Şimdi bu kulelerden benim karakterlerim 3 kişi kaldığı için 3 hakkı bitti bunun. Şimdi diğer karakterimle gireceğim. Cengaver'le de ana kuleyi keseceğim arkadaşlar. Çünkü ana kuleyi göstermek istiyorum size. Bir de şöyle bir olay var. Bir de niteliklerden bahsedeceğim size. Uyanış nitelikleri de farklı olması lazım lonca fetihlerinde. Onlardan da bahsedeceğim. Hemen onlardan bahsedelim. Evet arkadaşlar, ana karakterime girdim. Şimdi ana karakterde Cengaver'de göstereceğim sizlere. Lonca fetihlerini yaparken niteliklerimiz ve sihir taşlarımız ve normal mücevherlerimiz ve uyanış niteliklerimiz nasıl olmalı? Bunlarla ilgili bilgi vereceğim size. Karakter Girdiğimizde uyanış nitelikleri diyoruz. Evet arkadaşlar, eğer 19 puanınız varsa canavar avcısına verebilirsiniz. Ama benim gibi 17 puanınız varsa bu şekilde vereceksiniz arkadaşlar. Lonca fetihlerine girdiğinizde delilik veriyorsunuz, uzmanlık, gücü yükselt, kana susamış, altın darbe ve ceza veriyorsunuz arkadaşlar. 17 puan olan arkadaşlarımız için olan nitelikler bunlar. Hatta ben şuradan kendimle kapatıyormuşum. Şöyle ortaya alayım kendimi. Böyle yaptığımızda daha net görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi mücevherlerimizden bahsedelim. Arkadaşlar mücevherlerimiz de hepsi devrilme iyileşmesi olan taşlardan olursa çok sevinirim. Çünkü daha rahat yaparsınız. Şurada gösteriyorum size. Sav devrilme iyileşmesi olan S artı S artı artı taşlarınızı bunlarla güncelleyebilirsiniz. Ayrıca Lundelle ile girmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Eski PvE setleriyle girerseniz daha iyi olur. Eski PvE setleri abi ne derseniz hemen geri gelelim. Karabüyü kitabına giriyoruz. S'e giriyoruz ve gördüğünüz gibi burada eski PvE seti arkadaşlar. Ben şu an bunu Cengaver'de örnek olarak gösteriyorum. Çünkü her karakterin bir şekilde biliyorsunuz eski PvE seti var. Bu PvE setiyle girerseniz daha mantıklı olur. Lundelle ile girmezseniz daha çok özellik verdiği için. Çünkü Lundella'da canavar baskı, büyük canavarlar için verdiği stat var. Ama bunda öyle bir özellik yok. Lonca fetihleri için eski PvE seti kullanırsanız daha başarılı olursunuz. Yani en azından canınız daha az düşer, daha çok hasar verirsiniz. Komple bu şekilde set edinin lonca fetihleri için. Evet arkadaşlar, şimdi ana kuleye gireceğiz. Ana kule en önemlisi. Hemen ana kuleye başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi ana kuleye gireceğiz. Yani lonca fethimizi tamamlamış olacağız ana kuleye girerek. Tekrardan lonca fethi diyoruz. Asteria, Dark Tree, giriş 3 hakkı ve işte gördüğünüz gibi ana kulenin artık olayı başlıyor. Burada STR artışı, SAV artışı, SP artışı ve binek troll vermek zorundayız arkadaşlar. Çünkü daha kolay kesebilmek için. Evet, ana kule başladı. Gel oğlum, sana bir binelim biz. <laughs> Bir an onu mob zannettim, dalacaktım ha. Dalmaya yer arıyorum anasını satayım. Evet. Ana kuleye geldik. İndir kafasına, indir kafasına. La bu mobları dövsek mi la? Vurmayın lan bana. Evet, ana kule de bu şekilde arkadaşlar. İndir babam, indir. Evet, az kaldı. Hadi yapıştır. Yes baby. İşte bu şekilde arkadaşlar, ana kulede bu şekilde. Lonca fetihleri bu şekilde yapılıyor. Bu videoda sizde bundan bahsetmek istemiştim. Gördüğünüz gibi lonca fethimizi bitirmiş bulunmaktayız. Yıkım tamamlandı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 hepsini kesiyorsunuz. Sonra en son ana kuleyi kesiyorsunuz arkadaşlar. Lonca fetihleri. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu videoda size lonca fethinden bahsetmek istedim. Bu videonun içeriğini de lonca fethi olarak yazacağım. Lonca fetihlerini buradan yapmayan arkadaşlarımız nasıl olduğunu bu videoda görebilirler. Bayağıdır video çekemiyorduk. İşler yoğundu, işte bir şeyler vardı ama bundan sonra tabii ki her zamanki gibi biz kanalımızda video çekmeye devam ediyoruz.
Darkness Rises'ın videolarının gelmesini, devam etmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenirseniz çok sevinirim. Gördüğünüz gibi lonca fetihleri bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Böyle böyle kademe kademe fethede de gidiyorsunuz. Belirli kuleleri kesiyorsunuz, mobları kesiyorsunuz. Biraz kolay gelmiş olabilir çünkü size pratik olarak biraz kolayını seçtiğimiz için görün diye yaptım. Normalde bu zor da olabiliyor. Normalde buralarda defans yapan oyuncular olabiliyor. Adam buralara, kulelere işte kendi en güçlü adamlarını koyuyor. Onlarla da çarpışıyorsun orada. Moblara direkt hani ben kuleye girmeye çalıştım ya. Orada bir tane muhafız oluyor. Muhafız da sizden güçlü adam olabilir. O şekilde ölebilirsiniz. Bunu da buradan dipnot olarak söyleyelim. Biz şu an size pratiği göstermek için bu videoyu hazırladık ve gördüğünüz gibi lonca fetihlerinin mantığını size bu videoda göstermek istedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve mutlaka videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Light the shit up.